Değerli izleyenler, bundan tam yirmi üç yıl önce bu gece on yedi Ağustos gecesinde gerçekleşen o deprem nedeniyle on sekiz bini aşkın kişi hayatını kaybetti demiştik. Binlerce vatandaş az önce görüntülerde de gördüğünüz yaralandılar ve kurtarılabilenler, yani sesimi duyan var mı sorusunu duyabilenler, evet o enkazdan çıkarıldılar, tedavi altına alındılar, yaraları sarılmaya çalışıldı ama kimileri maalesef enkazda yaralandıktan sonra hayatını kaybetti. Türkiye tarihinin en büyük ikinci depremi olarak kabul ediliyor on yedi Ağustos depremi ve hafızalara bizim de haberimizde paylaştığımız gibi sesimi duyan var mı sorusuyla adeta kazındı. Saat sıfır üç sıfır ikide meydana geldi. O kara gece, kapkaranlık gecenin zifiri karanlığı yine hala daha hissediliyor. yedi nokta dört büyüklüğündeki depremin sarsıntısı hala da şu görüntüleri her paylaştığımızda hissediliyor, unutulmuyor. Ki bu arada resmi olmayan bazı kaynaklar, hani biz on sekiz bine varan can kaybı diyoruz ya, elli bin civarında can kaybı olduğu noktasında bazı bilgiler yazdı, çizdi. iki yüz seksen beş binden fazla ev, iki yüz seksen beş bin iki yüz on bir ev, kırk iki binden fazla iş yeri hasar gördü ve çöken yüz otuz üç bini aşkın bina nedeniyle altı yüz bin kişi evsiz kaldı. Anısız kaldı, hatırasız kaldı değerli izleyenler. Yani yirmi üç yıldır bu görüntülere baktığınızda, o çığlıkları duyduğunuzda aslında dinmeyen bir acımız olduğunu görüyorsunuz. Ne evlatlar annesiz babasız kaldı, ne çocukların pırıl pırıl geleceği o zifiri karanlık gece gibi karardı maalesef. Ne analar evlatsız kaldı. Ve evet, on yedi Ağustos depremi dediğimizde sadece hasar gören binalar değil, Türkiye'nin çok etkilenen ekonomisi değil elbette vurgu yapılan en önemli nokta. En önemlisi ailelerin, nice canların hayatını alt üst etmesiydi bu depremin. Acımız derin ve hep derin kalacak. Bu tarih hiç silinmeyecek, bu görüntüler hiç kaybolmayacak. Arşivlerde hep yer tutacak. Ama belki de sadece acımız büyük demekten ziyade biz on yedi Ağustos'tan ders aldık mı? Bu soruyu sormak lazım ya da bu soruyu hatırlatmak lazım. on yedi Ağustos'tan ders aldık mı? Önümüzde yine yeni bir on yedi Ağustos'un olabileceği söyleniyor. Bu konuda büyük bir deprem geliyor diye hemen hemen her gün uyarılar geliyor. Peki biz on yedi Ağustos'lar yaşanmasın diye hazır mıyız? Hem bireysel olarak hem kamu kurum kuruluşları olarak hem devlet nezdinde hazır mıyız? Hala da yine uzmanlar, birazdan anmaları da aktarırken paylaşacağız. Tekrar tekrar bugün yine bir depremin gelecek olduğunu ve o yüzden hazırlıklı olmamız gerektiğini hatırlatmak için tekrar tekrar paylaşacağız. Uzmanlar diyorlar ki önümüzdeki büyük depremde on yedi Ağustos gibi Sadece kırk kırk beş saniye süren bir depremde, yediden büyük bir depremde üç yüz yirmi bin kişi hayatını kaybedebilir diyorlar. üç yüz yirmi bin kişi ne demek değerli izleyenler? on yedi Ağustos'ta katlayan bir can kaybı sayısı demek. Elbette felaket tellahlığı için bunlar söylenmiyor, biz de söylemiyoruz ama eğer böyle rakamlar hala da şu konjonktürde söyleniyorsa